Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, İnşallah içinde bulunduğumuz Ramazan ayı mübarek olsun. Rabbim oruçlarımızı, ibadetlerimizi, teravihlerimizi, dualarımızı makbul eylesin inşallah. Bizi bu Ramazan ayından sonra terbiye olunmuş bir şekilde daha güzel yarınları hazırlasın. Nasip eylesin o günleri inşallah. Özellikle sağlıklı bir şekilde şu e, virüs illetinden kurtularak Ramazan bayramına erişelim ve ondan sonra inşallah Rabbimizin nasip edeceği nice güzelliklere vasıl olalım diye dua ediyoruz. Rabbim dualarımızı kabul eylesin inşallah. Tabii insanı yöneten bir değer var. İnsanı idare eden, insanı değerli kılan bir değer var hayatta. O da imandır. Bir de insanı değersiz kılan, insanı bu dünya hayatında gaflet içinde bulunduran bir değer demeyelim, bir e, durum var. O da nedir? Küfür. Şöyle diyor Kur'an-ı Kerim. Tabii biz Kur'an ayetleriyle beraber e, Kur'an'da teşbih ve temsiller konumuzu bitireceğiz. Tabii Kur'an'da teşbih ve temsiller çok. Ama biz e, belli başlı seçtiklerimizi sizlerle paylaşmak istedik. Önce kendi nefsimizle müstefid olmak, daha sonra e, paylaşmak ve e, bundan e, nasipdar olmak istedik. Tabii Kur'an ayı e, Ramazan. Bu Ramazan ayında Kur'an'la buluşmak hepimizin için oldukça önemli. Ve şöyle diyor Kur'an-ı Kerim Rabbimiz. اَفَمَنْ شَرَحَ اللّٰهُ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِنْ رَبِّهِ. Allah'ın göğsünü imana açtığı kimse, yani göğsüne imanı nasip ettiği kimse, Allah tarafından bir bereket, bir nur, bir hidayet üzerinedir ifade ediyor. فَوَيْلٌ لِلْقَاسِيَةِ قُلُوبُهُمْ مِنْ زِكْرِ اللّٰهِ. Yazıklar olsun o kimseye ki kalbinde kasvet vardır, imansızlık vardır, küfür vardır. Allah'ın övdüğü insanlar Müslümanlar, Allah'ın övmediği insanlar kafirler, inanmayanlar. Onun için Müslüman değerinin şuurunda olacak, değerini bilecek. Ben kimim? Nereye gidiyorum? Ne yapıyorum? Hangi inanca sahibim? Hangi değerler üzerine buluşmam gerekiyor insanlarla? Bunu çok iyi hesap etmesi gerekiyor. وَمَنْ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ فَهُوَ عَلَى نُورٍ مِنْ رَبِّهِ ayeti, insanların nasip olmuş olduğu bu imanın Allah'tan verilmiş en büyük nimet ve kalbindeki bir sekinet olmasını e, istiyoruz. Tabi Allah da bunu istiyor. E, hep ne diyor Kur'an-ı Kerim'de? ثُمَّ أَنزَلَ اللّٰهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allah müminlere sekinet indirdi. Onlara e, bereket indirdi. Onlara hüzün değil, iyilik ve güzellik indirdi. Kalplerine mutluluk ve inşirah verdi diyor ayet-i kerime. Biz de bunu istiyoruz. Biz de bunun için dua ediyoruz. Rabbim üzerimizdeki nimetleri eksiltmesin inşallah. Bereketini her zaman artırsın diye dua edelim. Burada karanlıklar içinde olan insanın halini Kur'an-ı Kerim bakınız nasıl anlatıyor. Estağfirullah. اَوْ كَظُلُمَاتٍ ف۪ي بَحْرٍ لُجِّيٍّ يَغْشَاهُ مَوْجٌ مِنْ فَوْقِهِ مَوْجٌ مِنْ فَوْقِهِ سَحَابٌ ظُلُمَاتٌ بَعْضُهَا فَوْقَ بَعْضٍ.
Allah öyle güzel anlatıyor ki kafirin durumunu, bu dünya hayatında imanla nasiplenmeyen insanın durumunu öyle güzel anlatıyor ki o denizin içinde, karanlıklar içinde yine karanlıklara boğulan insan gibidir. Dalgaların altında, yine dalgaların altında üst üste gelmiş dalgalar, karanlıklar, gölgeler onu bürümüştür ve o kasvet halindedir. Ama Müslüman Allah'tan gelen bir bereket, bir nur, bir hidayet üzerinedir diyor ayet-i kerime. Bundan daha büyük müjde mi var? Müslümanın hayatındaki en büyük değer imanıdır. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür diyor şair Mehmet Akif Ersoy. İstiklal Marşı şairimiz. İşte bu değer insanları konuşturuyor. Bu değer insanları yönetiyor. Kur'an-ı Kerim buna değer veriyor. İnsanın bununla değerli olduğunu ifade ediyor. اَفَمَنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى تَقْوَى مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانٍ خَيْرٌ أَمَّنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى شَفَا جُرُفٍ هَارٍ فَانْهَارَ بِهِ فِي نَارِ جَهَنَّمَ. Bakınız Kur'an-ı Kerim şöyle ifade ediyor. İmanlı bir insanın sağlam bir yapıda olduğunu, küfür içinde olan bir insanın her an ayağa kayabilecek şekilde olduğunu şu şekilde ifade ediyor. Yani takvayı kalbine yerleştirmiş bir insanla takvadan uzak bir şekilde yaşayan, daha doğrusu imandan uzak bir şekilde yaşayan insanın halini şöyle anlatıyor. Evini sağlam yerlere yapanlar mı daha emniyettedir, yoksa evini suyun önüne yapanlar mı daha emniyettedir? Burada tabii ki Kuba Mescidi inşa edildiği zaman Takva Mescidi, onun karşısına Dırar Mescidi yapıldı. Neden? Çünkü Müslümanların e, arasını bölmek, parçalamak, Peygamber Efendimizin orada bir vakit namaz kılmasını istediler. Buradaki gayeleri neydi? Meşrulaştırmak. Ama Allah buna izin vermedi. Dolayısıyla e, Kur'an-ı Kerim'de e, اَفَمَنْ أَسَّسَ بُنْيَانَهُ عَلَى تَقْوَى مِنَ اللّٰهِ وَرِضْوَانٍ, Allah'ın rızasını kazanmak maksadıyla yapılan iş önemlidir. Yani bir işin dini olması önemli değil. Dini adla olabilir. Yani kendisine dini bir etiket, dini bir kimlik giydirilebilir. Ama onun Allah rızasına matuf mu değil mi? Esas meselesi bu. Yani Allah rızasına matuf olarak yapılıyorsa bu işte zaten bereket vardır, hayır vardır, neticesi güzel olur. Ama Allah rızasına matuf değilse bu işin neticesinde bereket olmaz. Çünkü Müslümanlar iyi niyetleri ve ihlaslarının neticesi olarak bu hizmeti yaptılar. İleyhi yas'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'u. Allah'a ulaşan sadece güzel kelimeler ve imanı kamildir. İlla men etallâhe bi kalbin selim. Sadece kalbi selim insana fayda verir. Öncesi neydi? يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. Mallar ve evlatlar insanlara fayda getiren bir hususiyet değildi. Ama Allah ne buyuruyordu Kur'an-ı Kerim'de? Çağırın o dünyada ömrünüzü harcadıklarınızı, kendinizi mahvettiklerinizi, kendisi için kaygılandıklarınızı, insanlar, değerler, sistemler çağırın gelsinler.
Sizi bugünkü azaptan kurtarsınlar. Ne demek istiyor Kur'an-ı Kerim? Ey insan, Allah için yaşa. Kula kulluk yapma. Kaygın Allah olsun. Allah'ın rızasını kazandıysan başka bir rızaya gerek var mı? Hayır. Radıyallahu anh ve radıyallahu anh. Biz Allah'ın verdiği nimetlerden razı, Allah da kul olarak bizden razı olarak inşallah onun nimetlerine nasip olacağız. Selamun aleyküm bima sabartum. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Ayeti kerimeleri lehum daru selamu inde rabbihim. Bunlar ne ifade ediyor? Allah'ın selamına muhatap olacağız. Oraya bir gidiş var. Yani bu dünya hayatında niye Müslüman yaşıyor? Niye ibadet ediyor? Neden bazı konularda Allah'ın emirlerini önceliyor? Bir değer var. Onu idare eden, onu yöneten bir sistem var. O da nedir? En büyük sistem imandır. Kalpleri, gönülleri, dünyayı imar eden bir sistem. Biz kurban kesiyoruz. Kurbanla alakalı Rabbimiz ne buyuruyordu? لَنْ يَنَالَ اللّٰهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ. Kurbanın ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Siz samimi olun, Allah size yardım eder ve sizin takvanız Allah'a ulaşır. Bedir'de Allah-u Teala üç bin melek nasıl destekledi insanları, müminleri, ashab-ı kiramı? Ne diyor Kur'an-ı Kerim? وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللّٰهُ بِبَدْرٍ وَاَنْتُمْ اَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللّٰهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. İz تَقُولُ لِلْمُؤْمِنِينَ أَلَنْ يَكْفِيَكُمْ اَنْ يُمِدَّكُمْ رَبُّكُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ. Üç bin melekle Allah sizi desteklemişti diyor. Neydi? Peygamber Efendimizin duası vardı. Demek ki dua her şeydir. Duadan uzak kalmayacağız. Samimi ve ihlaslı bir şekilde dua yaparsan mutlaka dualarına vasıl olursun. Gayene vasıl olursun inşallah. Burada tabii Allah'ın yardımı Müslümanlarla her zaman. Bizim milletimize de, müminlere de Allah yardımını milli mücadelede, Çanakkale'de her daim göstermiştir ve her daim Allah bizimle beraberdir inşallah. Biz ona inanıyoruz. Ama bizim kalplerimiz gibi olmayan, inşirah içinde olmayan, imanla nasiplenmeyen insanların kalplerini Kur'an-ı Kerim nasıl ifade ediyor? Ki ennema yassa'adu fis-semâ. Burada bir ilmi hakikat de var. Göğe çıktıkça göğsü daralan insan gibidir diyor Kur'an-ı Kerim. Yani bir insan maddi değerleriyle değil de kendini imanıyla ifade ediyorsa o insan inşirahtadır, sükunettedir. Sekinet vardır o insanda. Önce kendini de bir terbiye etmesi lazım. Kendi kendini tedavi etmesi lazım. Dolayısıyla şunu anlıyoruz. O karanlıkta olan insandan bahsediyoruz. Biz karanlıkta değiliz elhamdülillah. Ama karanlıkta olan insanın hali keennema yesa'adu fis-semâ. Göklere çıktıkça göğsü daralan insan gibidir. Demek ki kafirin göğsü sürekli daralır. Stres, bunalım, sıkıntı onların hayatından eksik olmaz. Bizim müminlerimiz, insanlarımız, Müslümanlarımız güzel, güzel insanlar.
Çölün kenarında veya dağın tepesinde veya bir ırmağın kenarında iki koyunuyla, üç keçisiyle mutludur, huzurludur. Allah'ına tevekkül eder. Anadolu irfanı diyoruz. Allah'ına tevekkül eder. Allah'ına bağlanır. Rabbimden gelmiştir her şeyde tevekkül eder. Kendini kurban eder. Evladını kurban eder. Niçin? Vatan için. Hepimiz aynı değerdeyiz. Bunlar bizim değerlerimizdir. Şehitlerimiz vatanımıza atılmış imzalardır. İşte bir babanın evladı vatan için şehit oluyor ve sükunete eriyor. Diyor ki Allah benim ecrimi verecek. Bundan daha büyük nimet var mı? Çünkü onun makamı peygamberlerle beraber. İşte bu iman, işte bu sekinet, vatan sağ olsun diyor. İşte bu imanın bir gücü. Bu milletin sahip olduğu değerlerin bir bütünüdür ve onda yansımasıdır. Rabbim bu değerlerden eksik eylemesin bizleri inşallah. Tabii en önemli hususiyet bir ayet-i kerimede ifade ediyor. Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibeten keşeceratin tayyibetin asluhâ sâbitun ve fer'uhâ fis-semâ. Ben buna iman ağacı diyorum. İman ağacı. Yani Müslüman kökü derinlerde gölgesiyle insanlara huzur veren bir ağaç gibidir. Müslüman hayatının her safhasında bunu düşünmeli. Ben insanlara huzur veriyor muyum yoksa huzur vermiyor muyum? Huzur vermediklerim veya bana küsenler, bana darılanlar veya benimle iyi olmayanlar veya benden uzak kalanlar, beni istemeyenler, benden huzursuz olanlar her neyse. Ne sıkıntı var bende? Önce bir kendimizi bir defa düşünmemiz gerekiyor. Hepimizin nefis taşıyan bir varlık olarak kendimizi bir tahlil etmemiz lazım. Nefis muhasebesine almamız lazım. Ve şöyle, o iman ağacı bizim hayattaki gücümüzdür. Bizim hayattaki ifademizdir. Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Allah kökleri derinlerde olup e, semaya doğru açılan e, yaprakları, dalları ve süzülmüş dalları insanlar gölgesinde oturuyor, faydalanıyor. Demek ki Müslüman bu şekilde olmalı diyor Allah-u Teala. Yani Müslüman hayatında insanlara iyilik ve güzellik sunmalı. İnsanlara ağırlık yapmamalı, insanlara zulmetmemeli. İnsanların daim iyiliğini istemeli. Kendisi için istediğini mümin kardeşi için de istemeli. Birbirini sevmedikçe iman etmiş olmadığını bilmeli. İman etmedikçe de cennete giremeyeceğini bilmeli. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün cuma vaazında, yani sohbetinde e, diyor ki e, elini gezdirerek ashabının üzerinde, e, yani anlamanız açısından cuma vaazı gibi söyledim. Belki başka vakitlerde de olmuş olabilir. Yani Peygamber Efendimiz ashabına sohbet ederken mescitte, onu söyleyelim daha özelinde. E, ashabının üzerinde elini gezdiriyor diyor ve diyor ki hiçbiriniz cennete giremezsiniz. Nasıl ya Resulallah? Biz Allah'a iman ediyoruz, seni seviyoruz. Evet, birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. İman etmedikçe de cennete giremezsiniz buyuruyor. Şimdi bizim imanımızın göstergesi birbirimizi sevmemiz, muhabbet duymamız.
Müminler için ne diyor Kur'an-ı Kerim? Eşiddâ alel küffâr ruhamâ beynehum. Onlar kafirlere karşı şiddetli, yani Müslüman olmayanların e, Müslüman olmayanlara karşı şiddetli, onlara karşı bir dirayet içindeler ama Müslüman olanlara karşı affedici ve merhametlidirler. Bu bizim hayatımızda esas olmalı. Yani müminler birbirini sevmeli. Müminler birbirine saygı duymalı. Birbirlerinin değerlerine saygılı olmalı. Yani biz Müslümanız. Daha önce de söylemiştim. Huve semmâkümül müslimîn. Allah bizi Müslümanlar olarak isimlendirdi. Bizim daha başka adımız yok ki. Onun altındaki kimlikler bizi tarif etmekten uzaktır. Bizi tarif edecek en güzel kimlik huve semmâkümül müslimîn. Allah Müslümanları isimlendirdi. Müslümanlar olarak isimlendirdi sizleri. Ve mümin olarak da isimlendirdi. İnnemel müminûne ihvetun. Müminler kardeştir. Fe aslihu beyne ahaveykum. Kardeşlerinizin arasını düzeltin. Ama şimdi ne oluyor? Yangına körükle gider gibi millet. Olmaz. Allah Müslümanları sevmiştir. Onların da birbirini sevmesini istemiştir. Bu bizim için hayatta bir gayedir. Hayatta bir e, yaşam sebebidir. Varlık sebebidir. Çünkü biz iman ile şereflenen insanlarız. Biz sadece bu dünya hayatında değil, ahiret hayatında da varlığın olduğuna inanan insanlarız. Allah'ın ahirette verecek olduğu nimetlere talip olan insanlarız. Onun azabından kaçıran insanlarız. Kaçınmaya çalışan insanlarız. Yani biz müminiz, muvahhidiz, Müslümanız. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ فَكَأَنَّمَا خَرَّ مِنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُ الطَّيْرُ اَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ فِي مَكَانٍ سَحِيقٍ. Allahu Azim, biz böyle değiliz yani az önce okuduğum ayet gibi. Ne diyor ayet-i kerimede? Müslümanlar değerleriyle yaşayan insanlardır. Ama mümin olmayanlar gökten düşmüş, kuşlar parçalamış, rüzgarlar sağa sola savurmuş bir varlık gibidir. وَمَنْ يُشْرِكْ بِاللّٰهِ. Yani kim Allah'ı inkar ederse ve ona eş koşarsa işte bunun durumu gökten düşen, kuşların, akbabaların parçaladığı, yabani hayvanların parçaladığı, sağa sola varlığı serpilmiş insanlar gibi oluyor. İşte biz böyle insanlar değiliz. Biz Allah'ın rızasını arayan, hayırda yarışan insanlarız. Festebikul hayrat. Biz birbirini seven olmalıyız. Hayırda yarışan olmalıyız. Milletimizi, devletimizi seven olmalıyız. Milletimizin değerleriyle barışmalıyız. İnsanlarımızın değerleriyle mücadele eden, onlara her türlü hakaretleri yapan insanlara da gerektiği zaman gerekli sözü söylemeliyiz. Müslüman, Müslüman bir duruş gösteren insandır. Bir e, karakter gösteren insandır. Şahsiyeti olan insandır. Müslüman her şeyi e, baş üstüne deyip kabul eden insan değildir. Kendi inandığı değerin Sadece bu dünyaya değil, ebediyete de cevabı olduğunu ve orada da nimet olduğunu bilen insandır. Ama bu dünya hayatını önceleyen insanlar, sadece bu dünya hayatında yaşayan insanlar için Kur'an ne diyor? Ve mâ lehum fil âhireti min nasîb. Onun için gündemde, güncelde, özelde Müslümanlar Allah'ın sözü üzere ve Resulullah'ın sözü üzere, hayatı üzere yaşamaları gerekiyor. Bizim dışımızda söylenen, bizim değerlerimize karşı e, aleni bir şekilde yapılan hakaretler onların kendi dünyalarının karanlıklarını ifade ediyor. Az önce ne ifade etti ayet-i kerime? Denizin içindeki köpükler, karanlıklar, gölgeler gibidir diyor. Dalgalar gibidir. Onların üzerlerinde çok ağırlık var. Rabbim onların ağırlığını da giderip onları da imanla şereflendirsin. Böyle dua edelim. Başka nasıl bir dua edeceğiz? Bizim için Müslüman olmayan herkes potansiyel Müslüman adayıdır. Onlara da biz iyi gözle bakmamız gerekiyor. Yani iyi gözle derken hayra yönelir diye dua etmemiz anlamında. Ama bizim değerlerimizle, inancımızla, kültürümüzle, örfümüzle, adetimizle, Kur'an'ımızla, sünnetimizle, Peygamber Efendimizle, bizim inancımızla, giysimizle mücadele ettikleri anda Müslüman olarak biz de hakkı ve hakikati belli kurallar ölçüsünde söylememiz gerekiyor. Bu bizim için esas olan bir hayat gayesidir. Biz Kur'an-ı Kerim'de iki değere inanıyoruz. Allah ve onun Resulü. Men yuti Rasul fakat ata Allah. Kim Resul'e itaat etmişse Allah'a itaat, itaat etmiş olur diyor Kur'an-ı Kerim. Bu bizim için bir hayat gayesi. Yani Kur'an'da ifade edilen Allah'ın sözleri ve Peygamber Efendimiz'in sünnet-i seniyesi bizim için hayatın olmazsa olmazıdır. Onlar bizim hayatımızı şekillendirecek. Onlar bizim için ufuktur. Ama yeni meselelere karşı içtihat kapısı her zaman açıktır. Ve günümüzde insanlara İslam'ı nasıl söyletmeliyiz, nasıl anlamalıyız, nasıl yaşamalıyız? Bununla alakalı bilimsel veriler ışığında, ilmi veriler ışığında gelişmelere açık olmalıyız. Büyük İslam alimleri İmam-ı Azam Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel, bunların hepsi büyük İslam alimleridir, müçtehitlerdir. Onlar meselelere çözümler kavuşturmuşlar. Biz de şimdi bin yıl sonra niye meselelerimize çözüm kavuşturmayalım? Bin küsur yıl, neredeyse on üç on dört asır oldu. Yani biz de onların aldığı ışıkla beraber, onların faydalandığı kaynakla beraber biz de hayatımızı bereketlendirebiliriz. Onlar nasıl meselelerine çözüm getirdilerse biz de aynı şekilde tabii onların geçtiği yollardan geçerek onların sahip olduğu ilme, samimiyete, hassasiyete, tevazuya sahip olarak, teslimiyete sahip olarak aynı şekilde hayatımızı kolaylaştırabilmeliyiz. Rabbim günümüzü ve ayımızı bereketli eylesin inşallah. Rabbim bizleri la tuqaddimu beyne yedeyllâhi ve rasûlîhi vettekullah ayeti kerimesinde olduğu gibi Allah'ın ve Resulünün önüne geçenlerden eylemesin. Burada ne demek istiyor? İslam sınırları içinde hayatınızı yaşayın ve sizin hayatınızdaki belirleyici İslam olsun diyor. Rabbim bizleri sevdiği kullarından eylesin. İnşallah bizleri de birbirine sevdirsin ve üzerimizdeki bütün sıkıntıları kaldırsın inşallah diye dua edelim.